Bugün Avcılar Ambarlı sahilindeyiz. Havanın iyi olmasıyla insanlar şu anda piknik alanlarını doldurdular. Yürüyüş yapan insanlar, piknik yapan insanlar şu anda etraflarınızda. Abi çeker misin? Berkan Çelik. Evet, şu anda görüntülerimizde 3. bölge adayı Berkan Çelik var. Arabam yok dedi. Arabasıyla yakalandı.
Çekmeyin kardeşim.
Acaba arabasında ne var? Efendim, arabam yok demiştiniz.
Yok dedim ama benim değil zaten, başkasının.
Arabanız...
Vallahi annemden ödünç aldım.
Arabam yok demiştiniz efendim.
Çekme kardeşim, ayıp oluyor ya. Çekmesene.
Neden sinirlisiniz efendim? Neden?
Arkadaşım benim değil diyorum.
Ama arabanız var efendim. Şu anda bize yok demiştiniz. Bütün insanları kandırmaya utanmıyor musunuz?
Ya arkadaşlar benim değil. Bakın eve götürüyorum. Ya benimle ilgisi yok. Bana ait değil.
Yapmış olduğumuz röportajlarda arabanız olmadığını söylediniz. Şu anda elinizde bir arabayla sizi yakaladık ve şu anda sinirlenmenizin sebebi nedir?
Yani arkadaşım benim değil ki, yani ben sürebilirim, süremeyebilirim de yani. Yani sonuçta bana ait bir şey değil bu.
Nereden buldunuz efendim? Kimin peki araba?
Cevap vermek istemiyorum. Teşekkür ederim. Lütfen rahatsız etmeyin.
Evet, şu anda 3. bölge adayı Berkan Çelik'i arabasıyla yakaladık. Bize arabam yok dedi, halkı kandırdı. Şu anda görüntülerinizde arabasıyla 3. bölge adayı Berkan Çelik var.